Bu affedersin abi. <laughs> Okuz gibi ya, çok güçlü. Başlıyorum bak. Hadi ben gelmiyor mu? Tamam o zaman. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Yokohama'dan şurada arabaları göstereyim. Buradan yurt dışına ihraç edilen arabalardan birkaç tane göstereceğim. Bir de iki tane arkamda Almanya'ya göndereceğimiz, Almanya için aldığımız iki tane Mercedes AMG var. AMG 63. Birisi CLS 63, birisi C63. Şimdi onları sizlere göstereceğim kısaca. Kaça aldık vesaire. Onlarla detaylı bir konuşalım şimdi. Evet, bu mat renkli görmüş olduğunuz C63 2009 model AMG. Bunu kaplamışlar. Normalde bu boya değil, kaplama. 2009 model. Bunu toplam maliyeti, Almanya'ya varış maliyeti 17.500 dolara geliyor. Buradan aldığımız fiyat ne kadardı ya? Bir hatırlamaya çalışayım. Ya masrafı 2200 dolar civarı herhalde. Öyle hatırlıyorum toplamda. Bunlar Roro ile gidecek. Roro ile gideceği için metreküp başına 80 dolar düşüyor maliyeti. Soranlar için şöyle içine bir bakalım. Ben de ilk defa açıyorum kapısını. Vallahi bak. Bu tarafı ilk defa açtım. Az önce bu tarafı açtım da bu tarafı ilk defa açtım. Bunun sahibi dedi ki şöyle bir hem videosunu çek dedi. Hem bir sür bin gez dolan dedi. Ben sana benim Fuga'yı göndereyim. Sen bana bunu bırak. Olur mu? <laughs> Şimdi bir dolanacağız. 320 yazıyor orada. Bakalım bu parkta ne? Parkta 20 ile bir dolanalım. Efendim içi kırmızı deri döşeme. Öyle. Vallahi tertemiz araba. 4 grade'i 4.5'tu zaten. 4.5 grade. Daha önce size göstermiştim auction sheet'te. Auction'da da arabaların, bunların fiyatlarına falan bakmak istiyorsanız aşağıya linkini koyayım da oradan bakarsınız. Bunun bagaj nereden açılıyor ki? Bu mu? Hiç de bir ses gelmedi ama. Bakalım. Heh, açtık. Hayt yavrum benim. Tertemiz lan içi. Hakikaten tertemiz he. Bunları auction'a normalde kirli getiriyorlar. Kirli gene satıyorlar. Ama bu bayağı temizmiş. Bunun rengi yeter ya. Evet efendim. Japonya böyle işte görüyorsunuz. 2009 model Mercedes AMG toplam gönderme fiyatıyla dahil 17.500 dolar. Euro da değil ha, dolar. Bu da CLS 63. Ya bunun şekli daha hoşuma gidiyor benim ya. Bu da 14.500 dolara falan geldi. 2006 model bu.
Tabii mat renkli falan olmayınca. Mat renklileri sönük görenler var ama ben mat renk daha çok hoşuma gidiyor. Bu da parlayınca bu daha yeniymiş gibi duruyor. <laughs> Daha yeni falan değil. Bu 2006 model. Nasıl bir bagaj var bunda ya. Vallahi bayağı derin yani, baksana. İçeride de ses sistemi, Clarion var bak. 14.500 dolar şu araç. Türkiye'de bunların fiyatları ne kadar ya? Bakayım ben de bir sahibinden falan şuraya bir iki tane fiyat koyayım. Ne kadarmış? Keşke bunlar Türkiye'ye gitse abi, Türkiye'ye gelmiyor mu diyeceksiniz de Türkiye'ye gelmiyor ya. Yani bizim kanunlarımız vesaire. Bu CLS'lerde şu ortada biliyorsunuz böyle konsol yeri falan var. Bunu 4 kişilik araba yani CLS. Fiyatı biraz o yüzden de biraz daha uygun gibi. Şu otomatiğe dikkat edin diyorlar hep. Bak şimdi kapıyı açıyorsunuz. Cam aşağı düşüyor. Bakın kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra cam yukarı çıkıyor. Bu otomatikler genelde bozulabiliyormuş. İkinci el araba alırken özellikle, ama dikkat edin diyorlar. Kapı çerçevesi olmayan arabalardan alacaksanız daha doğrusu. Kapatınca şöyle bir bakın yukarı. Çıkanından alın efendim. Yoksa foşul foşul rüzgar sesi dinlersiniz. Bunun da içine bakalım ya. Evet. Bunun içi <laughs> daha yakışıklı duruyor. Bana göre. Ay, ama C63 başka tabii canım. 6.3 motor. Bunlar 6300 cc, affedersin 9 gibi motor var ya. İkisi de AMG. Şunun genel görünüşüne baksana. 14.500 dolar, şaka gibi ya. Linea'lar bu para ya. Türkiye'de. Efendim bu araçlarda <laughs> çizik mizik hiçbir şey de yok. Temiz de kullanılmışlar. İkisi de biri 50.000 kilometre civarında, biri de 60.000 herhalde ya da 70.000 kilometre. Şu 70.000 falan herhalde. Gireceğiz, bakacağız şimdi içine. Neyse bakalım ne kadarmış, kaç kilometreymiş. Şundan başlayacak bilmiyorum. Bunların direksiyonu da tabii iyice beynim sulandı. Japonya'da şimdi soldan direksiyonları bu kullanacağım ilk defa. İnşallah sağa sola girmeyik. Sağa sola girersek var halimize AMG'ler. <laughs> Ayt yavrum benim. Şunu bir alalım şuradan da. Camda yansıma yapıyor. Önümüzü düzgün görelim. Bu gördüğünüz arabalar hep yurt dışına gidecek işte. 2000-3000 dolar. Şu zaten Mercedes BS'ler var ya, onlar <laughs> 1200-1300 dolara gidiyor. Yani alınıyor buradan. Sonra üstüne masraf eklenip gidiyor işte. Evet. AMG'ye binen masum köylü. Şimdi yavaş yavaş yolumuza bakalım. Bunları Almanya'da kullanacaksın ya. Burada Japonya'da buna hız yapmıyor ki. Yan yana zaten sarı plakalı arabayla 660 cc ile beraber gidiyor bu. Otobanda da hız yapamıyorsun.
Evet. Herkes bir yerini aldı arabada. Şu an direksiyon kucağıma düştü. Ne ya, o benim Fuga'da da var lan. İngilizce mesaj diyor.
ETC カードが挿入されていません。
Evet, ETC kartınız yoktur diyor. Şöyle bir kullanak bakalım şimdi. Benzin ne kadar varmış ya?
燃料が少なくなり ました。
Benzin biraz var tamam. 2-3 gaza basmayı, o da biter zaten 6.3 motor. <laughs> Bu affedersin abi. <laughs> Okuz gibi ya, çok güçlü. Arabayı sallıyor vallahi var ya. Şu an var ya. Ya Allah'ım, unutmuşum ya şeyi. Soldan direksiyonlu arabayı. Sürmeyeli çok olmuş. Sağa sola vurmayalım da. Geri geri geliyor. Geri geri geliyoruz ama hadi hayırlısı. Egzoz sesi manyak ya maşallah. Efendim AMG Park'ta anlaşılmaz ama burada bir <laughs> küçük tur atayım dedim. Sıkıntı yok arabada. Yani bu şekilde AMG anlaşılmaz. Bir otobana çıkmak lazım, bir şey yapmak lazım ama bildiğiniz gibi arabada plaka vesaire yok. Şu an park yerinden dışarıya çıkamıyoruz. Anca arabanın sırtında çıkar bu. Başka bir çekicide vesaire. Bakın plakaları yok. Şimdi bir de CLS'ye binelim kısaca, hızlıca. Ona da bir bakalım. Senin de vaktini yiyoruz ama abi.
Hı. Yiyorsun evet. <laughs> Alo. Yep.
Bu da içi siyah deri böyle güzel. Tavanda da böyle bir sunroofumuz var. Az öncekinde de sunroof vardı. Onu çekmedim. Evet, sunroofumuz demek ki çalışıyormuş. Kısacık bir tur atalım. Bu araba 69.000'deymiş. 69.289 diyor. Koltuk bayağı yüksekte geldi lan bana. Evet, biraz aşağı düşüyormuş. Affedersin de 6300 cc öyle bir hissettiriyor ki.
Vallahi çok güzel ya. Alan güle güle kullansın efendim bunları. Düşünsene yani burada daha ucuz olmasa adam Almanya'dan kalkıp buradan AMG alır mıydı, değil mi? Abi harika ya. Bana sorsam bu mu bu mu diye hangisini derim sence? Gösterelim. Bu mu? Bunu mu derim? Doğru bildim. <laughs> C63. Bu daha çabuk şey yapıyor ya. Response veriyor. Daha çabuk cevap veriyor. Tak tak tak. Bunda biraz asılınca böyle o da gidiyor tabii. Deli gibi gidiyor tabii. Bu arkadaş. Ya Mercedes'ten anlamıyor diyecekler şimdi benim için de. Böyle söylenti var. Doğrudur efendim. Mercedes'ten hiç anlamam. <laughs> Anahtarımızı şuraya bırakalım. Burada buranın beni duymuyorlar. Anahtarı arabanın üzerine bıraktık. Buranın görevlileri. Şimdi onu yerine yerleştirecekler. Yaklaşık 10 gün sonra bunlar yola çıkıyor. 50 gün sonra da yaklaşık Almanya'da olmuş oluyor. Bedavaya AMG. 17.000 dolar AMG mi oldu? Almanya'da da demek ki biraz pahalı buraya göre ki yol masrafı vesaire dahil. Yani buradan alıyorlar. Demek ki bir bildikleri var alanların. Bu 17.500 dolara geliyor. Bu da 14.500 dolara geliyor. Göndermesi dahil yani. Bremerhaven'a geliyor bunlar. Doğru söylemiyor olabilirim ismini ama oraya geliyor. Siz Almanya'daysanız anladınız dediğim yer. Efendim alanlara hayırlı uğurlu olsun. Bize de o düşer. Bunları gemiye yükleyeceğiz 10 gün sonra. Sonra gidecekler. Bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Eğer buradaki Japonya'daki auction'daki arabaların fiyatlarını vesaire merak ediyorsanız daha önceden yaklaşık bir 6 ay önce başka bir video yapmıştım. Onun linkini aşağı bırakayım. Oradan sistemi öğrenip araba fiyatlarına, ortalama fiyatlarına vesaire bakabilirsiniz. Eğer kafanıza yatar araba almak isterseniz ya da araba ticareti yapmak isterseniz aşağıdaki e-mailden bana ulaşabilirsiniz. Bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Arabayı sallıyor vallahi var ya.